Teşekkür ederim efendim. Buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Gelmem gerekiyordu. Bu güzel bir an.
Bu iyi hal belgesi.
Mutlu musun?
Raghu, bu iyi hal belgesi. Bana gereken sertifika buydu. Ben onsuz asla polis olamam.
Öyle mi? Harika.
Evet.
Aa, evet. Artık herhangi bir sorun olmayacak değil mi?
Benimle uğraşmayı bırak.
Bayan Savitri, zamanında geldiniz. Bu sizin için mutlu bir an. Senin gelinin iyi hal sertifikası aldı.
Öyle mi?
Aa, Mai ben geleceğim.
Ama bu muhteşem bir haber. Siz bana harika bir haber verdiniz. Şey, kenara çekil. Hadi çabuk çabuk. Demek benim gelinim sertifika aldı, öyle mi? Hayat yeni başlıyor. Bu harika. Siz bana çok güzel bir haber verdiniz efendim. Ne yapıyorsunuz? Efendim, bisküviden alın lütfen. Daha dün çaldım. Ay yani dün <laughs> satın aldım. Yani dün pazara gittim ve onları satın aldım. Siz merak etmeyin, rahat rahat yiyin efendim. Alnımın teriyle kazandım. Hadi yiyin yiyin. Sana bir şey göstereyim mi?
Ne? İnanmıyorum. Savant bu.
Onu saklandığı o delikten çıkardım. İntikamımı aldım. Ona öyle bir... Ona öyle bir şey yaptım ki bir daha kimseye laf edemeyecek.
Affedersiniz, aranızda konuşuyorsunuz. Ne olduğunu öğrenebilir miyim acaba?
Ha bu şey, <laughs> bizim kendi aramızda bir şey efendim.
Peki, peki.
Efendim, size bir şey göstereceğim.
Hadi göster.
Ha, bir dakika. Benim size göstermek istediğim şey...
May dur yapma.
Ha, durun biraz bekleyin.
Bence de gösterme.
Boş ver gösterme.
Ha, işte bakın.
Bayan Savitri, nedir bu?
<laughs> Keşke bana söyleseydin. Kendime çeki düzen verirdim. Mesela bıyığımı düzeltirdim değil mi? Önemli bir şey var. İki gün sonra polislik final sınavları var. Bu sınavdan sonra Dhanak kızımız polis olacak. İsterseniz hep beraber bir fotoğraf çekilelim.
Ha evet evet, bunu alın. Bununla çekinelim.
Hayır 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 bununla olmaz anne. Bu çok külüstür. Bununla çekemezsin.
Hey, benim telefonum senin dediğin gibi değil.
E, anne lütfen dur. E, efendim biz sizin telefonunuzla çeksek olur mu?
Peki tabii, olur olur.
Hadi.
Tamam. Hadi gel, sen de gel. Hadi gülümse. Bu sefer benden kurtuldun. Ama bir dahakine kurtulamayacaksın.
Gülümseyin lütfen.
Ben bugün yine her...
Şşt. Raghu.
Kusura bakma Dhanak, rahatsız ettim seni. Sen güzelce dersini çalış. Bir şey istersen söyle bana. Soğuk içecek, kahve, çay, tuzlu bisküvi, tatlı. Yani sen hiç yerinden kımıldama, tamam mı? Ben getiririm. Dhanak biliyor musun? Polis olup o üniformayı giydiğinde baban gibi benim de göğsüm kabaracak. Özür dilerim. Yine sakarlığım üstümde. O üniformayı giydiğinde harika olacaksın. Yani çok hoş görüneceksin. Üniformayı giyip hırsızları yakalayacaksın bir gün. Şey, kötü adamları yani. Beni iyi dinle. Senin polis olmanı çok istiyorum. Ve çok istediğin üniformayı sana ben alacağım.
Teşekkür ederim Raghu. Her zaman benim yanımda oldun. Teşekkür ederim.
Suları doldurduk işte.
Hey Saku, yeter artık.
Doldu.
Biz de su alacağız Saku. Sen günde altı kova dolduruyorsun. Bırak da biz de dolduralım. Bu su birazdan gider.
Hey, boş konuşup başımı ağrıtma. Benimle böyle konuşamazsın. Biliyor musun? Önce ben altı kovayı dolduracağım, sonra sen. Bu bir kuraldır.
Bu kurallarınızdan bıktık.
Hey Sako! Sabah sabah bu sorun da nedir böyle ha?
Mai, bu kadın benimle kavga ediyor. Bu kadın.
Hey sen!
Mayı, belediyeden tebligat geldi. Bugün iki saat su verecekler. Yarın da gelmeyecek. Mayı, sana yalvarıyorum. Lütfen herkes suyunu alsın.
Demek ki iki saat su verilecek. Yani iki saat boyunca dolu olacak.
Mayı, bize izin ver. Biz de suyumuzu dolduralım.
Sako! Bu kadın haklı. Bırak da doldursun.
Mai ama biz...
Tamam. Hey gelin!
Ders çalışmam gerek.
E, evet, sen çalış. Peki baksana, kitabı niye çiziyorsun? Yani kitabı kirletmiş olmuyor musun?
Bak, ders kitaplarında çok fazla bilgi vardır. Ama kitaplarda yazan bu bilgiler diğerlerine göre daha önemlidir. İki gün sonra sınavım var. Kitabın tamamını okuyamam. İşte ben de bu önemli yerleri okuyacağım. Ve böylece sınava hazırlanmış olacağım.
Akıllıca.
Ne? Söyleyeyim bakalım. Kim akıllıymış? Hmm. A şey... <clears throat> Bugün su iki saatliğine akacak. Yarın da hiç gelmeyecek. Gidip iki kova su dolduracağım. Ama elim çok acıyor oğlum. Hadi suyu sen doldur hadi. Hadi acele et.
Mayı boş ver, ben doldururum. O ders çalışıyor.
Söyler misin? Karına bir şey söyledin mi?
Ne demek bu?
Ee, Mayı bize şey diyor, şey...
İkiniz de gideceksiniz. Böylece işiniz hemen bitecektir. Birbirinize yardım edeceksiniz çocuklar. Ders çalışmak için zamanın olacak. Eğer istemiyorsan söyle, ben yaparım. Ben giderim.
Hayır Mayı, ben giderim.
Tamam Mayı, gideceğim.
Ya hadi teyze acele et.
Raghu, suyu ben doldururum, sen git. Lütfen Raghu.
Hayır olmaz. Ben her gün seninle ilgileniyorum. Yüzün niye asık? Bana tavır mı alıyorsun yoksa?
Raghu, lütfen boş boş konuşup durma. Dinle beni. Burada sadece kadınlar var. Hiçbirinin eşi buraya gelmemiş. Bence hiç hoş değil.
Ama ben buradayım. Benim gibi erkeği zor bulursun. Ya hadi acele etsenize.
Odaklan Dhanak. Odaklan. Bu kitaba ne oldu? Benim işaretlediğim yerler nerede?
İkiniz su doldurmaya gidin. Eğer beraber giderseniz sizin işiniz hemen biter, öyle değil mi?
May. Neden? Bu nasıl olabilir Raghu? Hiçbir kitapçıda bu kitap yok.
Merak etme sen. Öyle bir yere götüreceğim ki seni, her yer kitap dolu. Hadi gidelim.
Çok üzgünüm. Maalesef yok. Aslında bu kitap piyasada hiç yok.
Ne demek bu kitap piyasada yok? Adamı duydun değil mi? Ya ne demek stokta bu kitap yok? Bu kadar büyük yer açmışsın, bul işte onu da.
Efendim, şu an sınav zamanı ve istediğiniz bu kitap çok satıldı. Eğer sipariş verirseniz yedi gün sonra gelir.
Yedi gün mü? Benim iki gün sonra sınavım var. Benim çalışmam için bu kitap gerekiyor Raghu. Ne yapacağım ben?
Dhanak baksana. Yer misin? Al biraz. Bu tatlılar çok lezzetli. Bak yemezsen pişman olursun. Kitap için de canını sıkma. İnan bana, gerekirse Mumbai'ye gider o kitabı alıp gelirim. Ama sen bir şeyler yemezsen ben de bir şey yemem. Bundan şüphen olmasın.
Tamam, hadi ver. Ama önce sen yiyeceksin, sonra da ben Raghu.
Hayır, bu mümkün değil. Bu senin kitabın değil mi?
Evet Raghu. Bu benim kitabım.
Oh, olamaz. Bana bak. Sen bunu... Bunu nereden buldun? Bir şey sordum, cevap ver. Nereden buldun bunu söyle.
Bana bunu Sakutay'ı verdi.
Saku mu? Nerede geri kalanı? Geri kalanlar nerede?
Şey... E, e...
Git hadi. Affedersiniz.
Üzgünüm.
Bir tane daha. Bunu bir araya getirmek bayağı zahmetli oldu. Ama ne yaparsanız yapın Tanrı'nın dediği olur. Tanrı yanlışın yanında olmaz anneciğim. Şunu kafanıza iyice sokun. Dhanak polis olacak.
Ben de ne olursa olsun buna izin vermeyeceğim. O üniformayı giydiği zaman onun buraya girmesine asla izin vermeyeceğim. Bunu asla kabul etmem.
Özür dilerim.
Senin problemin bu. Onu aileden görmüyor. O evini, her şeyini bırakıp buraya geldi. O zaman bile yabancı olarak gördünüz. Biliyor musun? Bu kız seni hep annesi olarak gördü. Ama sen onu hiç kızın olarak görmedin. Ve bu onun değil, senin kaybın.
Gerçekten beni annen olarak mı gördün? Tamam, bundan sonra kızımsın. Ama lütfen bundan sonra sen de oğlumu bana ver Dhanak. Ne oldu, şaşırdın mı? İşe yaramaz biri. Hem de şımarık. Ne oldu? Ne düşünüyorsun? Ben senin annen değil miyim? Sözümü dinlesene. Sen bir anne ve oğlun arasına girdin, duydun mu beni? Bu hiç doğru bir şey değil. Sen istediğini aldın. Gerisi ne yaparsa yapsın. Kitabını buldun. Git ders çalış. Ama şunu unutma.
Raghu doğruyu söylüyor Mayi. Ben seni her zaman annem olarak gördüm. Tanrı seni korusun anne. Annem de beni korusun istedim. Beni hep sevsin istedim. Biliyor musun, benim ve Raghu'nun hayali bir polis olmamdır. Bu da gerçek olacak. Bunun için kitap olsun ya da olmasın. Hiç fark etmez Mayi. Hadi bunu geri al. Bu seni mutlu edecekse bunu geri al.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.